Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu ahirette insanlarla konuşacak mı? Allah Celle Celaluhu herkesin anlayacağı bir şekilde kıyamet gününde kullarıyla konuşacak. Kimi ile hoş bir şekilde sohbet edecek, ihsanda bulunacak, kimini sorgulayacak, kimini ise azarlayacaktır. Allah Celle Celaluhu cennettekiler ile konuşacak, onlarla farklı zamanlarda sohbet edecektir. Onlara selam verecek, onlardan razı olduğunu ifade edecektir. Arzu ve isteklerini soracaktır. Cennette kullarıyla sohbetleri Allah'ın onları selamlamasıyla başlayacaktır. Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber vermektedir. O gün cennettekiler gerçekten nimetler içinde safa sürerler. Onlar ve eşleri gölgeler altında tahtalara kurulurlar. Orada onlar için her çeşit meyve vardır. Bütün arzuları yerine getirilir. Onlara merhametli Rabbinden selam, huzur ve esenlik sizindir sözü vardır. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.